Ya bu karılar bir kilo boya malzemesini taşıyor çantalarında da bütün makyaj çıkarıyor otobüste minibit, her yerde böyle o da nasıl biliyor musun malzeme melazimi kesire yani böyle takım <laughs> var diyorum cevabın Gırr. Gel konuşalım diyorum cevabın Gırr. Ne biçim iletişim bu? Al işte hep böyle bir haller edalar. Ha? Yazmışsın işte bak kalpler marpler. Allah Allah. Senin yazan değil mi bunlar kızım? Birisi benim bir şey face'imden mi ya başka Ben ne olacağım? Bağırma lan kapının önünde. Ben nişanlımı isterim. Nişanlımı isterim. Dede Bırakın Dede beni. Dede Demek Dede öyle. Şekerimle çiçeğimi geri verin. Git, git ulan. Dişi tak, dinci tak. Evet. O, Ali abi Oo. Abi iyi misin? Abi. Abi. Sen... Gitme. <laughs> Ne? Sen bir Bir kadının başı ağrıyabilir. Beli de ağrıyabilir. Bacakları da ağrıyabilir. Ama çenesi asla.